Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Böyle birbirinden güzel elle besleme. Şu sahiplendirdi arkadaşlar. Bunun sahibi bugün yarın gelir alır. Şöyle güzel bir kalem gibi lutinomuz var. Böyle bir piyet yavrumuz vardı arkadaşlar. Hepsi birbirinden yakışıklı, hepsi birbirinden güzel. Ve bunlar şöyle gördüğünüz gibi elle besleme dostlar. Şöyle şey yapayım. Bunlar ücretli bir şekilde, bir tanesi galiba düştü. Arkadaşlar bunlar ücretli bir şekilde sahiplendirilecek. Şu an elimde bir tane Lutino, bir tane Piet kaldı dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi şu sağdaki Lutino ve bu Piet arkadaşlar. Bunlar bir haftaya en geç, en geç bir haftaya yeme düşerler. Hepsini elle besleme yaptım. Size tıslaması ve ısırması olmayacak bir şekilde gelecekler. Şu an aç oldukları için bir şuna vereyim. Ah, su gelmemişti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elle besleme yapıyoruz. Elle beslemenin maliyetini biliyorsunuz. Ben hemen fiyatlardan bahsedip videoyu bitireyim arkadaşlar. Şu gördüğünüz elle besleme Lutino 550 TL arkadaşlar. Bu gördüğünüz elle besleme Piet 500 TL dostlarım. Yer Adıyaman, sıcaklardan dolayı maalesef gönderim yok. Adıyaman'a gelecek olana yardımcı olurum dostlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.